Bizim Türk teknik adamlarımız da var bunu söyleyen. Çok var. Ama dünkü Mourinho'nun bu söylemini bak, son haftalarda Mourinho'yu ben oynattığı oyun, oyundan, oyuncuları seçiminden dolayı harbiden ben de çok övdüm. Ama dünkü maçta sınıfta kaldı.
Tamam, doğru.
Çok sınıfta kaldı, demeçlerinden de sınıfta kaldı.
Tabii tabii.
Sen şimdi bir dakika ya. Taraftar dedi. Ben futbolcu ve taraftar dedi. Ya hiçbir taraftar kötü olur mu ya? Bu dünyanın hangi bir yerinde hangi hoca bunu söyler? Öyle bir şey yok.
Enerjisi düşebilir kötü oyundan.
Öyle bir şey yok. O taraftarın kötü olmasındaki etken sen ve oyunculardır.
Taraftarın enerjisi.
Fenerbahçe taraftarı kötü değildir.
Yani taraftarı işin içine Fenerbahçe mi sokamadı hocam?
Galatasaray
Onu diyorsunuz değil mi?
tabii ki Galatasaray'ın taraftarı kötü değildir. Trabzon'un kötü değildir. Beşiktaş'ın değildir. Sen iyi oynarsan o taraftar her zaman seni destekler. Hatta ve hatta kötü oynadığın dönemde bile vefakar taraftarların takımlarını çok desteklediğini bu Türkiye'de çok gördük. Öyle taraftarı bu işin içine atıp sıyıramazsın.
Hayır yani
Bu işin birinci sorumlusu sensin. Niye Zekiciğim? Bak söyleyeyim sana güzel kardeşim.
tamam.
Çok güzel izah ettin. Bunu hemen hemen e, yani kimle konuşursam etsem bütün futbol adamları hepimiz aynı fikirdeyiz. Ya kardeşim sahaya bir on birle şey başlıyorsun. Bir üçlü savunmayla başlıyorsun. Glasgow Rangers evet biz de seyrettik. Hepimiz de izledik. Uçan kaçan bir takım değil.
Değil.
Yani çok yıldız bir oyuncusu değil. Market değerine bakıyoruz. Çok yüksek market değeri. yetmiş, yetmiş yedi milyon mu ne?
Dörtte biri. Dörtte biri.
En pahalı futbolcusu beş milyon.
Evet.
İki tane, üç tane oyuncusu var. Diman, Dimande,
Evet.
e, sağ açık, Çerni, santrofor, Dessers.
Çerni. Dessers.
Bir de stoperde bütün, bütün hava toplarını alan bu, bu evet o, o oyuncu da
Sutar.
Ona sen ona aldırtmayacaksın işte.
müthiş.
Sorun orada bak. Nasıl onlar sana atıyorsa sen de ona aldırtmayacaksın. Bu üç oyuncuyla seni yendiler ki ben geçen hafta T R T'de izlediğim maçta bu üç oyuncu zaten bir maçı vardı. iki sıfır geriden geldi. Üçünü, ikisini santrofor attı, birini sağa çıkarttı. Ya bu üç oyuncu zaten bağırıyor. Diğerleri bir takım oyunu oynuyor. Ama Mourinho sen şimdi burada bir sıfır geriye düşüyorsun. İçeri giriyorsun. Biraz önce çok güzel bir şey kullandın. Hücum oyuncularla maç kazanılmaz, savunma oyuncularla savunma yapılmaz. Onu da söyleyebilirdin aslında.
Evet.
Savunmacıyla savunma olmaz, hücum oyuncularla hücumcu olmaz. Gerektiği yerde gerektiği oyuncuyla oynayacaksın.
Doğru.
Şimdi dünkü değişikliklere bakalım. Yusuf çıktı, kim girdi oyuna? Talisca.
Tabii.
Dakika kırk altı. Ne yaptın?
Hiç.
Dörtlüye döndün. Dörtlüye döndükten sonra orta sahada bir gücün oldu mu? Olmadı. Talisca, Talic, tip aynı.
dört iki dört gibi oldu hocam zaten.
İki tane on numara. Bir dakika bak, biraz geliyorum şimdi. İki tane on numara.
Evet.
Bir de Szymański'yi koy on numara, sonradan sekiz oldu. Üç tane on numara. Kostić sağda, solda Mert Müldür. Savunmaları var mı? Yok. Kime kaldım burada? Skriniar ve şey oyuna giren Dzeko'ya, Çağlar'ın yerine. E şimdi Tadic, Dzeko, En-Nesyri. Bunlara top attığın zaman sürati var mı? Yok. Bunlar şimdi Türkiye Ligi'nde sonuç alabilirler.
Tabii, aynen.
Türkiye Ligi'nde bunlarla kazanabilirsin. Bunların oyunu çok süratli bir oyun değil. Fenerbahçe oyunu rakip alana yıktığı zaman bu oyunculara kanatlardan yaptığın ortayla gol atabilirsin. Ama defalarca söyledik biz burada. Sezon başından beri aynı şeyi söylüyoruz. Avrupa Ligi ile Türkiye Ligi'ni bu takımlar birbirinden artık ayırmaları gerekir. Avrupa Ligi'nde kendi sahanda üç tane gol yemeyeceksin. Yersen bu hale düşersin. İşte Galatasaray'ın hali Zeki. Avrupa'da her takıma yeniliyor. Yani eleniyor ve gidiyor. Bu kadar büyük bütçelerin karşılığı bu mu? Değil. Şimdi Fenerbahçe diyor. Aynı şeyi söylüyorum ya. Böyle bir yanlış taktikle, böyle bir taktiksel anlayışla, böyle bir yanlış oyuncu değişimiyle beraber Glasgow'u yenemezsin.
Aynen.
Oyun disiplini denen hiçbir şey yok. Oyun denen hiçbir şey yok.
Hocam
Sıfır bir oyun.
sana destek olsun diye bir şey söyleyeyim.
Söyle Zeki.
Yenilen iki offside golüne baktın mı? İkisi de kopya gol. Biri üç pasla gol attılar.
Hocam bak
Dediğin gibi yani hem orta sahada dik, dik duramıyorsun hem de savunma yapamıyorsun.
Son gol de aynı tarz abi.
bak şimdi Dzeko, En-Nesyri, Tadic oyuna, Szymański oyuna girdi, Talisca.
Son gol zaten facia.
E, dördü de rakibin öne çıkmasını, rakibin önünü engel koymasını, ben presi bir tarafa bıraktım.
Evet.
Perdelemesini bile beceremiyorlar.
Doğru.
Adamlar elini kolunu sallaya sallaya orta sahayı geçiyorlar. Ara pas atıyorlar. E, savunmadaki işi kaldı. Üçten ikiye döndüler. Onlar da bir şaşırdı. Skriniar'ı bugüne kadar yerlere göklere sığdıramadık.
Evet.
Savunmada kademe hatası yaptı o da.
Doğru. Doğru yap.
Yapabilir.
Tabii.
Bunlar oyuncudur ama sen oyunu önce doğru kuracaksın Zeki.
Kesinlikle.
Oyunu doğru kuracaksın. Planlamanı doğru yapacaksın. Avrupa maçlarında Glasgow evet Fenerbahçe'nin ayarında bir takım değil. Ama sen Avrupa takımı olduğunu unutmayacaksın. Mourinho bir de sen oradan geldin. Bu işi çok daha iyi biliyorsun. Onlar planlı, programlı. Hocalarının verdiği takdire, taktiğe sadık kalan oyuncu kitlesidir bunlar. Bunlar oyun disiplini kolay kolay bozmazlar. Ancak kimle bozarlar? Dimande, Çerni, Dezzan'la beraber onlar zaten yakaladığımı da attılar. Onun için Fenerbahçe'de bu yapılan hamlelerin hiçbirinin doğru olduğunu inanmıyorum. Açıklamasında taraftarı bu işin içine katmasını hiç doğru bulmuyorum. Taraftar onlara bir sıfır mağlupken iki bir iken bile çok büyük destek verdi. Umudunu kestikten sonra taraftar da artık bir tarafa çekildi. Yani sen Gal- ne yaptın? Galatasaray maçı oynadın bir hafta önce, iki hafta önce. Galatasaray maçında bir tane pozisyonu yok. Burada Galatasaray'ın da yok da. Türkiye'nin en büyük iki takımı. Hepimiz heveslendik. En iyi iki takımı seyredeceğiz.
Evet.
Burada neler seyrederiz? Güzel futbol, bol goller falan. Beklerken kısır bir futbol.
E bu kadar büyük paraları bu kısır futbol için mi harcandı ya? E geliyorsun Avrupa maçlarına, hem Galatasaray için diyorum hem Fenerbahçe için dünkü. Ya böyle bir şey olamaz ya. Bu kadar büyük kadro kuruyorsun ama planlama yanlış. Oyuna başladığın on birde yanlış. Sen bu oyuna Dzeko, En-Nesyri, Talis'le çıkamazsın Avrupa'da. Ve çıktığın zaman görüyorsun.
Evet.
Başına bela oluyor. Yok abi, ben Dzeko, En-Nesyri, Tadic. Üçü de iyi futbolcu. Ama yani Tadic otuz altı, Dzeko otuz dokuz. En-Nesyri e, o da artık çok süratli, çabuk bir oyuncu değil. E, orta sahaya koymuşsun Abramat'ı. Ancak koşu. Fred de yok takımda. Bir tek oyun hızını arttıran Fred var.
Evet.
Oyunun hızını arttıracak burada sen Talisca'ya yönetim dünyanın parasını vermiş. Sen bu maçta Talisca'yı oynatmıyorsun. Yok abi böyle bir şey. Bunu oynatmak zorundasın.
on beş buçuk. on beş nokta yedi yüz elli bin euro.
Abi bunu oynatmak zorundasın. Bu yönetim bu oyuncuyu sana almışsa bu maçta bunu oynatacaksın. Talisca'ya diyeceksin gel kenara yanımda. Sen Türkiye Ligi'nde iyi oynuyorsun. Bir dinlen. Eğer ihtiyacım olursa altmış, altmış beş, yetmişten sonra seni alırım oyuna tekrar. Burada Talisca ile oynayacaksın. Çünkü niye? Oyunun hızını arttıracak yegane oyunculardan bir tanesi de Talisca'dır. Onun için bu tür oyuncularla oynamazsan Avrupa maçlarında sıkıntı yaşarsın. Üç tane yedin, iki taneyi de hakem kıl payı offside'le neredeyse yiyecektik. Allah'tan orada <clears throat> devreye girdi var, kurtardık. Ha şimdi bu oyundan oraya gidersen, şimdi diyor ki bu maçın ikinci devresi var. E tamam gittik oraya. Orada yendik velev ki. İnşallah da yeneriz. O zaman Mourinho sen bu takımı hiç izlemedin.
Evet.
Burada sana karşı maç oynadığı zaman mı izledin de gidip orada yeneriz diyorsun? Daha önce bunu izleyip de bu taktiği niye vermedin? Bunu sorgulamamız gerekmiyor mu?
Tabii.
Bu Fenerbahçe taraftarının günahı ne? Bu maç sana yazar kardeşim. Taraftara yazmaz. Oyunculara da yazmaz. Oyuncuları doğru seçeceksin burada. Seçim yanlışlığı var.
Bu kadar. Şimdi yok yok yani fiyat skalası açıklandı ya işte.
Gökhan'cığım kusura bakma. <clears throat> Biraz hastayım, sesim de kısık.
Şimdi baktığımız zaman iki tane takımın harcaması Avrupa'da, bütün Avrupa'da elli takım arasındaki harcamalar. Çok büyük harcamalar var. Yani ben diyorum bu iki takımımız neredeyse Premier Lig ayarında bir bütçelerle oynuyorlar. Şimdi sezon başı Galatasaray Young Boys'e elendi. Baktığın zaman arasında uçurum var. Şimdi kural çekimi yapılmadan önce bu playoff'ta Galatasaray'ın iki tane rakibi vardı. Biri A Z Alkmaar'dı, biri Bodo Glimt'ti. Ee, hangisini istersin dediği zaman A Z'ye düştü. A Z'ye elendi. Bodo Glimt belki bütçe olarak bunların yani yüzde altmış aşağısında olan bir takım en son Olympiakos'u yendi.
Evet.
üç sıfır gibi net bir skorla. Biz daha maçlar oynanmadan yaptığımız harcamalara bakarak kendimizi Avrupa'nın devleri arasında görüyoruz.
Doğru.
Oyun açısından değil ama harcamalar olarak Avrupa'nın devleri arasındayız. Şimdi Glasgow Rangers'la oynuyoruz değil mi? Baktığın zaman İskoç Ligi'nde iki tane takımdan bir tanesi. Celtic zaten Şampiyonlar Ligi'nde de- devam etti. İşte Glasgow onların rakibi konumunda.
Glasgow'un bu sezon Avrupa'da oynadığı maçlara baktınız mı? Bir tane mağlubiyeti var. Yurt dışında oynadı Manchester United'a.
Son dakika. Son dakika.
Manchester United'a yenildi. Maç bir bir oldu. Son dakika uzatma dakikalarıydı iki birle. Yani sen Avrupa'da iyi maçlar oynayıp yenilmeyen bir takımla sanki maç yokmuş gibi Glasgow Rangers yani sıradan bir takımmış gibi geliyorsun. Yenmeye çalış. Hani biz nasıl olsa yeneriz. Önemli evet. değil. Bundan sonraki rakibimizi bekliyoruz. Kim gelecek onu düşünüyoruz. Halbuki maç bitmeden hiçbir maçı kazanma olasılığın yok. Çıktılar, mücadele ettiler. Fenerbahçe oyunun bazı bölümlerinde topa hakim oldu. Pozisyonlar kaçırdı ama girdi adamlar net pozisyonu. Maçtan sonra hocanın verdiği demeç doğru. Ama sonuçta bu takımı incelemesi gereken de, buraya bırakmaması gereken de Mourinho'nun verdiği taktiklerle Fenerbahçe futbol takımıydı.
Peki şu çok acayip bir şey değil mi hocam teknik taktik demişken? Rangers'ın kalecisi hariç dün on oyuncunun sekizi savunma tandansı. Yani bir tek Çerni ve Dessers hücumcuydu. Geri kalan sekizi savunmacıydı.
Şöyle düşün öyleyse.
Diman öyle.
Mourinho'nun taktiğini, Mourinho'nun taktiğini
Diomande de öyle hocam. Yani box to box iki taraflı yani.
Çok da iyi savunma yaptılar.
Mourinho'ya karşı uyguladı diyelim öyleyse. Şimdi biz hocalar üzerinden okumaya çalışıyoruz. Mourinho diyoruz ki maçtan sonra çok güzel demeçler verdi, kabul etti. E tamam, o takımı o çalıştırıyor, o yapıyor. Bu takımın her şeyiyle yaşayan o. Üçlü mü oynayacak, dörtlü mü oynayacak, o karar verecek. Ama karar verdiği zaman da maçtan sonra ben de kötüydüm. İşte seyirci de kötüydü, futbol takımı da kötüydü. E bir, o futbol takımı o sahada seyirciyi arkasına gel alması gereken futbol takımının oynadığı futboldur, girdiği pozisyondur, seyircidir, adrenalindir. Sen onları gösteremezsen o seyirci maçın başında şok bir golle mağlup duruma düşerse ne olduğunu anlamadan hadi sen beraberliği saldın, belki bir havaya gireceksin, peşine ikinci yiyorsun.